O zaman paranın üstündekine de bakalım.
E,
E, doların üzerinde
Hmm.
Evet.
tamamıyla bir masonik sembol değil mi?
tabii e, masonik e,
Tabii.
Evet.
tamamen.
Onu peki izleyicilerimizin de tam olarak inceleyebilmesi adına e, nasıl onu açıklıyoruz? İşte şu anda ekranda.
Evet.
Amerika'da e, yani e, Amerikan Cumhuriyeti'nin kuruluşu hareketinde masonluğun bayağı önemli rolü var. Yani ve bugün de dünyada biliyorsunuz en büyük, en kalabalık mason e, üyelerinin bulunduğu ülke Amerika.
Zaten
Yani iki üç milyon sayılıyor. İngiltere gibi bu işi başlatan da üç yüz bin filan. Anormal bir fark var. Demek ki
Tabii de Amerika gazete ilanıyla da mason almaya başladı.
Tabii. Tabii.
ama tabii Amerika'nın
Tabii. Yani çok kolay Amerika'da mason olmak e,
Evet.
evet, evet.
Amerika masonlar tarafından kuruldu ve geliştirildi tezi var zaten değil mi?
o yüzden. O çok
Evet, evet.
Hani Dan Brown'da da.
abartılı bir tez o. O çok abartılı
Evet.
Biraz abartılı ama yani gerçek de var içinde.
bir tez. E,
Yani bir e, karşıtlık görmemiş ki hani bizde İttihatçılar şu kadarcık yapayım derken Allah Allah yer yerinden oynamıştır değil mi? Amerika'da böyle bir şey yok. Hele Amerika'nın tabii bin yedi yüz seksenlerdeki havasını düşünürseniz bir neşe içinde hep beraber gitmiş. Ve sonuca baksanıza üç milyon diyorsunuz, Allah vermesin. Hatta daha fazla şey yapınca Lions'u filan da kurdular yani. <laughs> Dua.
Lions'lar da, onlar da mı yani? Lions da mı masonik top?
O, o kökenden gelen aynen değil.
Hı hı.
Ama o kökenden gelen oradan e,
Sizin az önce kadınları alıyorlar dediğiniz o kulüpler mi?
hayır e, masonluğa doğrudan doğruya almaya başladılar. Türkiye'de de dahil. Özellikle Fransa buna e, öncülük etti. Bizde dahi hafif başladı, çok şey değil. Ama dünyada da artık o şey kalktı. Yani kadını dışlayan şey kalktı.
Peki biri mason olmak istediği zaman e, ne özellik aranıyor? Yani her isteyen mason olabiliyor mu?
Yok işte baş, yani ben açık söyleyeyim, ben bu şeylerin üzerine hiç çalışmadım. Yani
Şimdi sizin yine kitabınızda aslında burada e, diyor ki, e, okuyordum ya az önce, e, borçlu, batakçı olmamak dışında ailesinin geçimini sağlayacak mali durumda olmalıdır.
ha. Ha. Evet.
Dikkat edilirse bu şart masonluğa en çok burjuvaların girebildiklerini de gösterir.
Evet.
Masonlar bir aidat ödüyor mu?
Tabii. E, derneğine gayet tabii onu ayakta tutmak için. Yani yok çaresi, binası var, kadroları var. Yani orada hizmet veren tabii gayet tabii var.
o toplantıların yapıldığı e, mabetler. E,
Her dernek bir aidat alır.
Gayet tabii. Efendim?
Zaten her dernek alır.
Ya tabii.
Masonluk da dernekler kanuna tabi bir dernektir.
Tam dernek ya. Bugün evet, bugün bir de öyle düşünmemiz lazım.
Hani illegal bir oluşum değildir.
Türkiye'de, hani dış dünyayı bırakıyorum bir tarafa ama Türkiye'de dernekler kanununa bağlı bir cemiyettir.
Dernekler Kanunu çerçevesinde ve hatta işte kendi saldırı olduğu zaman veya kapatalım falan dendiği zaman araştırma ne üzerine kuruluyor? Dernekler Cemiyeti Kanunu'na aykırı bir davranışı var mı? Ha, bunun içinde acaba toplantısında ne etti filan gibi şeyler getirilse de bunları kanıtlanması pek mümkün değil.
Şimdi o baştaki soruya dönelim. Herhalde o sorudan çok geliyordur.
Hı hı. Evet.
Yahudiliğe, Siyonizme hizmet ediyor mu şeklinde.
Ha. Aykırı.
Şimdi sembolleri tamamlayınca kullandığı sembollerin bir bölümünü de yani anlaşılsın diye e, Bible'dan, yani Kitab-ı Mukaddes'ten alır. Te, Yeni Ahit ve Eski Ahit'ten.
Evet.
Oradan aldığı için sembolleri Mason locasının içinde öykülerde ve sembolik anlatımlarda geçer. Ama bu Yahudiliğe hizmet ettiği anlamına değil. Ki bilirsiniz Yahudilerin alınması daha yeni bir tarihtir.
Yahudileri almazlar.
Eskiden Yahudileri almıyorlardı Masonlar.
Tabii. Bin, bin, yani bin sekiz yüz ellilere kadar kesin olarak Yahudi alınmazdı.
Tabii.
Bunu kıran İngiltere olmuştur. Yahudi
E peki dinle bir alakası olmayan bir topluluksa niye Yahudileri dışlamışlar?
E o zaman bütün Avrupa'da Yahudi en istem, yani şöyle bir şeye bakmak lazım. Osmanlı Devleti bütün Avrupa'dan kaçan Yahudi'yi besli, yani ülkesine kabul eden en açık fikirli ülke Osmanlı, şaşılacak bir şeydir. Avrupa'da kesin yasak. İngilizler başlatır. Yahudilerin nitekim Londra Belediye Başkanlığı'na bir Yahudi getirilir. Yani on dokuzuncu yüzyıl. Disraeli Yahudi dönmesidir. En meşhur başbakanları olur filan. Yani ve o ilişkinin sonucu olarak da masonluk, ki İngiltere masonluğun o zaman baş, başıdır, açılır şeye, Yahudiler. Ondan sonra gelir Yahudiler. Onun için Yahudileri hani bizde çok yanlış bir şey söyleniyor. Masonluk Yahudilik. Hayır efendim, estağfurullah.
Ama tabii e, anlatım tapınak kurmak üstüne.
Ha, <laughs> evet.
Tapınak sembolizmi kullandığı için benziyor diye.
Benzi benziyor diye.
Süleyman, Süleyman Tapınağı'nı
Süleyman'ın tapınağı
Ha,
e, yeniden
diye.
benziyor diye.
inşa etme e, oradan belki kaynaklanıyor olabilir
Benziyor.
E zaten şu Süleyman Tapınağı'nın girişindeki iki sütun gösteriyor mu kamera?
e, bu algıda.
Ama ben şeye gene ekleyeceğim. Hani demin arkadaşlarımız da çok güzel söylediler. Eski simgeler tekrar kullanılır. Demin söylediğim gibi Barbaros Hayrettin'in bayrağında altı köşeli yıldız varsa yani ters bakmamak lazım. Çok doğaldır. Hatta şeye gidin, Yıldız Sarayı'nın duvarlarına gidin bakın. Şaşılacak kadar çok altı yıldızlı şey vardır.
E, Aziz Mahmut Hüdayi'de de var.
E, tabii tabii yani yanlış burada hemen bir şey damgası vurmak Yahudi falan yanlışlık var.
Girin şimdi.
Evet, e, sabetaycıları da çok soran var. E, onu da soracağım size. Ve e, kısa bir ara vereceğiz ama öncesinde hatırlatalım anketimizi. Masonlar dünya yönetiminde söz sahibi mi size göre?
Evet diyenler yüzde seksen yedi, oldukça fazla hayıra göre yüzde on üç hayır diyorlar.
Maşallah. Maşallah.
Ee, siz de bu ankete katılmak isterseniz on yirmi bire evet veya hayır yazarak görüşünüzü atabilirsiniz, gönderebilirsiniz. Öteki gündem et habertürk nokta com mail adresimiz sevgili seyirciler. Kısa bir aranın ardından sizin sorularınıza devam edeceğiz.